Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bugünden itibaren iki tane izleme listesi hazırlayacağım sizler için. Birincisi formasyonlarla alakalı izleme listemiz. Formasyonlar nasıl oluşur, neden oluşur ve bunlar bize neyi ifade eder ve formasyonlar nedir? Yani demek istediğim şu tam olarak, yani piyasada birçok video vesaire bilgi bulabilirsiniz. Bunun gibi mesela örnek veriyorum. Bunun gibi görseller de bulabilirsiniz. Şimdi burada omuz baş omuz oluyor ama bu omuz baş omuz olduğunda düşüyor değil mi? Ama bu neden düşüyor? Yani bunun sebebi ne? Şimdi burada ters omuz baş omuz oluşumu olduğunda çıkış yönlü olarak bekliyoruz. Ama bunu çıkış yönlü olarak beklememizin sebebi ne? Burada bu şekilde bir şey oluştuğunda bu neden çıkıyor? Yani bunun sebebi ne? Şimdi eğer ki omuz baş omuz obo olduğunda düşer, tobo olduğunda çıkar dersek bu ezbere dayalı bir sistem olur. Ezbere dayalı sistemin işe yaramayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz dostlar. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Anlamlandırmamız gerekiyor. Anlamlandırabilmemiz gerekiyor değil mi? Şimdi anlamlandırabilmemiz için öğrenmemiz gerekli. Burada DENT USDT'ye bakacağız. 1 saatlik grafik. Burada kare yuvarlak içerisinde aldım. Sizin için 2 saatlik grafiğime geliyorum. 2 saatlik grafik. 1 saatliği tekrar alayım. Şimdi bakın dostlar. Burada formasyonumuza ne demişti? Burada bir çıkış dalgamız var değil mi? Çıkış dalgamız var. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada bir düşüş dalgamız var. Değil mi? Bakalım. Şimdi burada sayıyoruz. Aşağıdan yukarıya. İlk olarak. 1, 2, 3, 4, 5. Sonraki dalga 5. dalgamız. Bundan önce şuradaki dalgayı saymam gerekli benim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Anlamlandırabilmemiz için bunu yapmamız gerekli. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü dalganın içerisindeki üçlü dalgayı bariz bir şekilde görebiliyoruz zaten. Şimdi Çıkış dalgamızı gördük burada. Şimdi bunu aklınızda tutun. Daha sonrasında aşağı yönlü 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada ne vardı? Burada bir çıkış Elliott'u vardı, değil mi? Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. Hani bu zikzak çiziyor vesaire. Hani hiçbir şey yazmıyor, rakam yazmıyor, hiçbir şey. Bakın burada ABC yazmamış, hiçbir şey yazmamış. Yani görsel olarak anlatmak kolay. Ama bunu bu şekilde öğrenirseniz hiçbir zaman yanılmazsınız dostlar. Açtığınız, kapattığınız işlemler her zaman yüzdesel rakam dilimi olarak başarılı olur. Şimdi aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5 saydık değil mi? Buradaki şu kısımdaki komple burayı komple atlayacağım. Neden? Çünkü burası komple zikzak. Burası zikzak, flat vesaire bunlar. Daha sonrasında ne oluyordu? Burada 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Yukarı yönlü 1, 2, 3, 4, 5 olması gerekiyor değil mi? Burada 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın. Yani burada her zaman bu şekilde görmeniz, yani binde bir olasılıktan daha düşük bu şekilde görebilmeniz. Yani mümkün değil diyeceğim kadar az. Çok nadir. Ben çok nadir görmüşümdür yani böyle bir şey. O yüzden buna şaşırmayın. Neden böyle olduğuna. Daha sonrasında bana ne veriyor? Bana daha sonrasında ne veriyor? Burada bir aşağı doğru bir zikzak veriyor değil mi? A, B, C. Dostlar bu zikzak A, B, C işte. A, B, C'mize de bakıyoruz. Bakın A, B ve C noktası. Yani daha önceki videolarımı izleyen dostlar iyi bilirler. Ben kanal çekmeyi, destek direnç çekmekten pek hoşlanmıyorum, haz almıyorum. Doğru da bulmuyorum. Bunlar işin kolay, basit ve vasat ve çok aldatıcı, işe yaramaz yanları. Destek ve direnç kullanmak. Tamam. Şimdi buradaki görselimize uygun olsun diye bunu yaptık. Buradaki görselimize uygun olsun diye. Şimdi daha sonra şuradan şu şekilde getiriyoruz. Getirdik. Bunu da ne yapalım? Mavi yapalım. Tamam. Daha sonrasında bunu buraya getirdik. Fincan kulpumuz burada hazır. Şimdi dostlar, şimdi burada fincan kulpu gördük değil mi? Diyelim ki zaman aralığı olarak şu tarihteyiz. Şu tarihlerdeyiz. Biz bunun çıkıp çıkmayacağına, biz burada fincan kulpu gördük. Fincan kulp evet ama yani buna bakıyoruz. Dağlara taşlara çıkmış burada. Değil mi? Ya bu düşer mi? Ne olur? Ne biter? Ne olur? Hiçbir fikrimiz yok. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 aşağı yönlü yaptığında Bu dalga boyunun bitimini gösterir. ABC yaptığında bu dalganın daha ilk dalga veya ikinci dalga, özür dilerim, üçüncü dalga olduğunu gösterir. Tamam mı? Kendi içerisinde ama. Kendi içerisinde. Bunu iyi anlamlandırmanız gerekiyor. Şimdi bu kısımda bunun çıkış yönlü olduğunu gösteren şey nedir? Şimdi burada fincan kulp formasyonunu biz bariz bir şekilde görüyoruz değil mi? Net bir şekilde burada fincan kulp formasyonunu görüyoruz. Bunun çıkacağına sebep, gerekçe nedir? Şimdi buradaki 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir çıkış eliyotunun olması. Burada bir çıkış eliyotunun olması. Çünkü bu düşüş bir düzeltme olduğunu gösteriyor. Özür dilerim. Bu düşüş bir kar al seviyesi olduğunu gösteriyor. Bu çıkışta bunun bir düzeltme düşüşü, bir kar al seviyesi olduğunu gösteriyor. Neden? Çünkü burada bir 1, 2, 3, 4, 5 daha sonrasında A, B, C dalgamızı görüyoruz. O zaman ne oluyor? Biz burada birinci dalgamızı sayıyoruz değil mi? Neden? Bakın birinci beşli. Birinci beşli diyoruz o zaman biz buraya. Yani bu kısımda birinci dalgayı yaptı. A, B ve C dalgasını yapmış olduğunu anlıyoruz. Birinci dalga ve A, B, C dalgasını yapmış olduğunu anlıyoruz biz burada değil mi? Bakın böyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördünüz mü? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu kısım 5. dalga. Çıkışın komplesinin 5. dalgası bu kısım. 5. dalganın buradaki beşlisi. Yani biz fincan kulp formasyonunu gördüğümüzde 1, 2, 3, 4, 5 burada çıkış eliyotu sayıyoruz demektir. Yani burada bir flat zigzag yok. 1, 2, 3, 4, 5 A, B ve C dalgası var ve bunun daha sonrasında iki tane çıkış dalgası olduğunu anlamına geliyor bizim için. Şimdi burada derinlik kısmına bakalım. Derinlik kısmına bakalım burada. Şu kısımdan derinlik alıyoruz. Daha sonrasında daha önceki videolarda ne demiştim dostlar size? Fincan kulp ters omuz baş omuz formasyonlarında yukarı yönlü olduğunda genel itibariyle yüzdesel rakam dilimi olarak derinliğinden daha fazla gittiğine şahit oldum. Çok yüksek oranla %60, %70'den fazla. Hatta bakın burada 1.618 seviyesini de geçiyor. 1.618'e dokunuyor. Tekrar düşüyor. 0.886 seviyesine geliyor burada ve daha sonrasında geçiyor. Şimdi HOT'a bakalım. HOT'a bakalım şimdi. HOT'ta örnek gösterelim. CTS'ye bakacağız. Daha öncesinde özür dilerim. CTS'ye bakalım. Bir örnek daha görelim burada.
Şimdi dostlar bakın. Burada dedim ya hani size bu her zaman bu şekilde karşınıza çıkmaz. Tamam mı? Farklı farklı yönlerle karşınıza çıkar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 değil ABC formasyonu ile karşınıza çıkıyor bu kısımda. Şimdi burada bir dalga boyumuz var. Bu kısımda bir dalga boyumuz var değil mi? Bakın böyle bir dalga boyumuz var burada. Bu bir çıkış dalgası. Pardon. Şuraya gelelim. Hemen hemen neredeyse aynı. Evet. Bu bir çıkış dalgası. Görüyor musunuz? Daha sonrasında bir ABC düzeltmesi var. Burada bir saatlikte Elliott'unu sayamıyoruz bile. Burada daha sonrasında bir ABC dalgamız var. Burada şu kısım kafanızı karıştırabilir. Düşük zaman aralığını aldığımızda bu gayet net bir şekilde belli oluyor. Şimdi Dent'te 1, 2, 3, 4, 5 olarak gördüğümüz ama birinci dalgada ABC'yi kendi içerisinde barındırdığını gördüğümüz formasyonda burada ABC 1, 2, 3, 4, 5 olarak karşımıza çıkıyor burada. Nasıl? Nasıl? Şu şekilde 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Tamam. Şunu silelim. Bunu algıladınız değil mi? Ya da dur kalsın, bu da kalsın. Bu da kalsın. Ne olur ne olmaz kafanız karışmasın diye. Şimdi şu kısmı es geçeceğim. Şu kısmı es geçeceğim. Neden? Yani es geçsem de geçmesem de bir şey değişmez aslında. Ama burada dalga kuramına aykırı olduğu için. Neden? Çünkü 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. dalgamız burası. O zaman bu kısım ne? Bu kısım ne? Bu kısım bir flat. Bu kısım bir zikzak. A, B, C bu kısım ve yine A, B ve C. Şimdi eğer ki ben bunu buradan itibaren saymış olsaydım, bunu buradan itibaren saymış olsaydım 1, 2, 3, 4, 5 diyecektim. Sonrasında sayacağım dalgalar eksik ya da fazla olacaktı. Kafa karıştırıcı olacaktı. Bir tane dalgayı yanlış saydığınızda, bir tane dalgayı yanlış saydığınızda, eksik saydığınızda, flati, zikzakı vesaire dalga boyu olarak saydığınızda bütün işleminiz çöp olacaktır.
Yani bütün videolarımda söyledim. Her zaman söylemeye devam ediyorum. Özellikle belirtiyorum. 1'den 5'e kadar sayabilen herkesin Elliott'u sayabilecekmiş gibi bir izlenimi var. Ama övmek için, kibir yapmak için söylemiyorum bunu. Özellikle belirteyim. Bunu söylememdeki sebep tam olarak şu. Hata yaparsınız, hatalı işlem açarsınız. Hatalı olduğunu anlamanız da size gerçekten pahalıya mal olur. Tamam. Şimdi şuradan A, B, C'yi kaldırdım. Burada zigzag'ı kaldırıyorum. Flat'te kaldırdım buradan. Pardon. Şimdi geldim tekrar şu kısma. Böyle aldık. Geldik tekrar. Fincan kulpumuz burada. Şimdi burada tam ucu ucuna, ucu ucuna olarak gösteriyor ama yani az önce gösterdiğim dentteki örnek gibi vesaire. Burada her zaman bununla karşılaşmanız mümkün değil dostlar. Tamam. Şimdi burada fincan kulpumuzu gördük. Daha düşük zaman aralığında baktığımızda burada A, B, C'yi net bir şekilde görebilirsiniz zaten. Şimdi daha sonrasında bakın. Dikkat ediyoruz. Şöyle bir direnç koydum buraya. Direnç koydum. Burada breakout'u görüyorsunuz, değil mi? Bakın burada bir breakout var. Burada ne var? Burada breakout var. Yukarı yönlü breakout var, değil mi? Derinliği tam olarak şu şekilde. Daha sonrasında bakın. Fincan kulp formasyonumuzun derinliğinden daha fazla gitmiş. Burada breakout'umuzu <coughs> affedersiniz, günlükte net bir şekilde hacimli, volatilitesi yüksek bir şekilde görebiliyoruz. Burada bize breakout vermişti, değil mi? Daha sonrasında bakın buraya koyduğum direnç destek oluyor. Destek oluyor. Daha sonrasında bana burada pullback gösteriyor. Bir saatlik grafiği alıyorum. Az önceki gibi, yine az önceki gibi burada da A, B ve C dalgasını görüyoruz. Burada da. Şimdi bu formasyonda hiç duraksamadan çıkabilir mi? Hiç uğraşmadan burada 1, 2, 3, 4, 5 vesaire yapmadan çıkabilir mi? Çıkabilir. Nasıl? Şimdi Nikon örneğini göstereceğim size. Bakın burada Elliott'larımı çizmişim. Hazır yaptım size vakit kaybetmemek için. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kısım dostlar, bu kısım 3. dalgamız. Tamam mı? 3. dalganın burada bittiği yer burası. Burası 3. dalganın bu kısımda bittiği yer. Daha sonrasında ne yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5. 1 saatlik grafik bu. 15 dakikalık grafiği alıyorum. Daha sonrasında Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5'i gördük. 1, 2, 3, 4, 5 olarak değil, direkt olarak, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 olarak bunu burada görebiliyorsunuz. Daha sonrasında breakout'u direkt gerçekleştiriyor ve daha sonrasında A, B, C'yi pullback olarak görüp buradan tekrar devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Burada HOT'a bakalım. Beraber HOT'a bakacağız şimdi. Şimdi dostlar, bunun Elliott'unu sayalım. Hala videoyu izleyenler var mı? 16 dakika olmuş. İzleyenleri gerçekten tebrik ediyorum. Çok azimlisiniz. Başarılı olacağınızdan da gerçekten eminim. Hala <laughs> videoyu izlemeye devam edenler yorum kısmında belirtsin lütfen. Şimdi son beşli dalgayı bu kısımda görüyoruz değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Alt kısımda 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi önceki videolarımı izleyen dostlar, izleyen ağabeylerim, kardeşlerim biliyorlar. Ne demiştik? Üçüncü dalganın bittiği, dördüncü dalganın başladığı, dördüncü dalganın bitip beşinci dalganın başladığı yere kadar gelmesini bekleriz düzeltmelerin. Elliott dalga kuramına göre. Yani bu buradan çıkmayabilir miydi Nikon? Çıkmayabilir, düşebilirdi. Şimdi Dent oradan çıkmayabilir miydi? Çıkmayabilir, düşebilir, volatilitesi düşerdi, haber gelirdi vesaire. Teknik analizin de aynı zamanda bir bütünün parçası olduğunu unutmamamızda fayda var dostlar. Şimdi tekrar konumuza geri dönelim. Burada 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Ne yaptık? 5. dalganın içindeki beşli dalgayı gördük. Değil mi? Şunu yeşil yapayım. Şunu da mavi yapayım. Bunu biraz kalınlaştıralım. Evet. Neydi? 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı yönlü 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi? Bakalım. Şimdi burada o zaman ne bekliyoruz? Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın. Bu kısımda ters omuz baş omza, şu kısımda ters omuz baş omza benzer bir yapı oluşuyor. Bu 1, 2, 3, 4, 5. Burada 4, 3, 4, 5, 3, 4, 5 hareketiyle, tamam mı? 1, 2, 3 hareketinin çıkıştaki 1, 2, 3 hareketinin birleşmesiyle oluşur. Ve bu bize bir dalga başlangıcı olduğunu ve daha sonrasında bunun çıkacağını gösterir. Tobolarda bu şekilde oluşuyor. Tamam mı? Tobo'ya geçmeden önce inceden bir tüyo vermiş olalım size. Burada kendi içerisindeki A, B, C'yi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dördüncü dalganın bitmiş olduğu yere. Şimdi senaryo çiziyoruz. Bu burada çıkacak, çıkmayacak vesaire bir şey değil bu. Tamam mı? Senaryo çiziyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şöyle yapalım. Nizami, güzel olsun. Yakışıklı olsun biraz. Şimdi daha sonrasında ne bekliyorduk? Twitter'da da bunun görselini paylaştım. Beklentimi de paylaştım. Daha sonrasında ne bekliyorduk dostlar? A, B ve C bekliyorduk değil mi? A, B, C'yi de şuradan şöyle yapalım. 1.618 seviyesi biraz geçmesi beklenebilir. Tamam. Şimdi geldik. Kaç dakikamız var? 19 dakika. Şöyle aldık. Bunu buraya. Buradan da bir arz talep bölgemiz var bu kısımda. Ve şu kısımdaki arz talep bölgemizde şu şekilde mevcut. Tamam. Daha sonrasında bu şekilde.